Erdoğan kendine kral çıplak diyenlere, hatalarını söyleyenlere, ülkeyi sıcak para baronlarına, kara paracılara, manipülatörlere, spekülatörlere, egemen güçlere yem ediyorsun diyenlere mandacı iktisatçı demiştir. Biz şimdi kendisine mandacı kimdir, nedir bir anlatalım. Mandacı, bu can bu tende kaldığı müddetçe papazı vermem diye millete caka sattıktan sonra o papazı özel uçakla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Oval Ofisi'ne bir gecede gönderendir. Mandacı kendisine aptal olma diye mektup yazanların ayağına koşup hakaret dolu mektubu yüzlerine çarpamayıp kedi gibi pısandır. Mandacı Rus uçakları İdlib'de otuz altı askerimizi şehit ettiğinde bunun hesabını soramayan, üstüne üstlük Kremlin Sarayı'nın kapılarında dakikalarca bekleyip bu halini de Rusların resmi televizyon kameralarına çektirerek kendini rezil edendir. Milletin itibarına sahip çıkmayandır. Mandacı Yunanistan burnumuzun dibindeki adacık ve kayalıkları işgal ederken sessiz kalıp iki çift laf edemeyendir. Mandacı Emevi Camii'nde namaz kılacağız deyip egemen güçlerin taşeronluğuna soyunan beş milyon Suriyeli'yi ülkemize dol- Suriyeli'yi ülkemize doldurandır. Yine bir o kadar Suriyeli'ye de Suriye'de bakmak zorunda kalandır. Mandacı milletimizin on milyarlarca dolarını Suriye bataklığında bataklığa gömendir. Mandacı otuz yaşındaki bir İranlı sahtekarın önüne yatandır, yatanlardır. Ondan aldıkları dolarları ayakkabı kutularında, evlerindeki çelik kasalarda saklayanlardır. Milli şerefimizin ve haysiyetimizin timsali al bayrağımızı bu dolandırıcıya yandaş televizyonlarda dekor yaptıranlardır. Mandacı bu ülkenin atadan dededen kalan tüm varlıklarını, limanlarını, çimento fabrikalarını, yem fabrikalarını ve pek çok tesisini yandaşlarına ve yabancılara peşkeş çekenlerdir. Mandacı Türk bankalarının verdiği krediyle Türk Telekom'u Lübnanlı Hariri ailesine peşkeş çekendir. Mandacı Türk Telekom'un karını Lübnan'a kaçırıp kredi borcunu da milletimizin sırtına yıkanlara göz yumanlardır. Tarlanın taşıyla tarlanın kuşunu yandaşlarına vurduranlardır. Mandacı bu ülkenin en stratejik savunma tesislerinden biri olan tank palet fabrikasını Katar ordusuna beş kuruş almadan peşkeş çekenlerdir. Mandacı faiz lobilerini ağızlarından düşürmeyip iktidarları, iktidarları döneminde iki yüz üç milyar doları Londra'daki, New York'taki tefecilere faiz diye ödeyenlerdir.
Mandacı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yandaşlarına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde milli paramızla değil, dolarla, avroyla ihale verenlerdir. Mandacı yandaşa adrese teslim kamu özel işbirliği peşkeşleriyle ilgili anlaşmazlıkların çözümünde Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin yetkisini tanımayıp Londra mahkemelerine o anlaşmalarla yetki verenlerdir. Mandacı bu milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını Merkez Bankası'nın arka kapısından hiçbir kurala ve teamüle uymadan kendi siyasi ikbali için buharlaştırıp bugün Türk lirasını kolu kanadı kırık ve, ve savunmasız bırakanlardır. Mandacı ülkemizin itibarı olan milli paramızın adı sanı duyulmamış paralar karşısında bile gün görmüş kar gibi erimesine sebep olandır. Mandacı dün on beş Temmuz'un finansörü olmakla suçladıkları, yandaş gazetelerde olmadık hakaretler ettikleri bir ülkenin Veliaht Prensi'nin bugün ayağına sırf on milyar dolar getirecek diye turkuaz halı serenlerdir. Mandacı milli varlıklarımızın değerini düşürüp yerlerde süründürenlerdir. Türkiye Varlık Fonu'na devredilen atadan dededen kalan son gümüşleri yok parasına körfez şeyhlerine pazarlamaya kalkanlardır. Genlerinde Kuvayi Milliye ve müdafaa-i hukuk olan milletimiz mandacıyı çok iyi tanır.